Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çintik ve Pontik ailesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte şort evde annelerimiz nasıl yapılır size gösterecektik. Şortumuz var burada. Şimdi bu isterseniz yapanlar olursa bir işaretleyebilirsiniz keçeli kalemle. Annem çok becerikli olduğu için biz işaretlemeden yapıyoruz. Şortu çok kolay bir yapımla yapacağız. Bu hep gördüğünüz gibi yırtılmıştı. Biz de annem dedi ki bunu keselim şort yap dedi. Yazın giyersin dedi. Ve biz de şimdi kestik. Şort yapıyoruz. İşte şortumuz oldu arkadaşlar. Bitti mi? Yok.
Az kaldı.
Az kalmış arkadaşlar. Çok az kaldı arkadaşlar. Ne? Çok kısa bir video olacak. Evet arkadaşlar, dedem bize geldi gördüğünüz gibi. Dedem. Şat dedem. Ay bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yazın giyeceğim. Artık bununla yatacağım ben.
Artık yiyebilirsin.
Gece bunun. Arkadaşlar şimdi bir de üstümde göstereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar tavan gösteriyorum. Ben giyiyorum arkadaşlar. Allah gitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel oldu ve çok rahat. Arkadaşlar artık ben bununla yatacağım. Değil mi? Ve asla ısırmayacağım. Dur, bir dakika, yarış yapmaya çalışıyorum. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Diğer videoda isterseniz otele gidebiliriz. Ama otele gitmeden anneanneme de gidebiliriz.
E hadi.
Diğer Çintik Pontik ailesine diğer Çintik Pontik ailesinde görüşmek üzere. Bay bay.